Fenerbahçe Teknik Direktörü Domenico Tedesco ve Sportif Direktör Devin Özey'in durumu uzun süredir tartışılıyor. Başkanlığa seçilen Saadettin Saran'ın farklı isimlerle görüştüğü konuşuluyordu. Ancak yönetim kararına göre bir süre daha mevcut teknik kadroyla devam edilecek. Garanti değil, Fenerbahçe Lig'de son olarak Antalya Sporu 2-0 mağlup etmişti. Bu galibiyet, teknik heyetteki yeni yapılanma söylentilerini de bir süreliğine durdurdu. Yönetim her ne kadar şimdilik devam kararı alsa da yaşanacak bir puan kaybından sonra durumun değişebileceği belirtiliyor. 2027'ye kadar MUKAVLE, Fenerbahçe'de teknik yapılanma ve transferler, eski başkan Ali Koç döneminde yapıldı. Domenico Tedesco'nun 30 Haziran 2027 tarihine kadar mukabelesi bulunuyor. 40 yaşındaki çalıştırıcının gönderilmesi halinde ona da tazminat ödenecek. Özetle Fenerbahçe kazandığı sürece sorun yok. Ancak takılırlarsa, oklar yine Tedesco devin özek ikilisini gösterecek.